Merhaba, ben YOMRA Gençlik Merkezi K T Uzay S bir Takım Kaptanı Murat Anuzun. Projemizde SolidWorks, Altium Designer, Arduino I D E ve bunlar gibi programlar kullanılmıştır. Yerli elektronik ve mekanik parçaların üretimi için üç boyutlu yazıcı, C N C, torna, matkap tezgahı, cam elyaf, epoksi, ütü, bakır plaka, lehim istasyonu, multimetre, güç kaynağı gibi birçok araç ve malzeme kullanılmıştır. Aracımızın şasisinde otuz milimetre kalınlığında alüminyum sigma profil kullanılmıştır. Elektronik komponentlerin yerleşmesi için iki milimetre kalınlığında alüminyum saç kullanılmıştır. Kaldırma mekanizması için vidalı mil ve somunu tercih edilmiştir. Somun beş milimetre kalınlığındaki döküm levhaya sabitlenmiştir. NEMA yirmi üç step motorun ucundaki dişliyle döndürülen uzun dişli, vidalı ile sabitlenen dişliyi döndürerek taşıma tablasının aşağıya ve yukarıya hareketini sağlamaktadır. Yapılan testler sonucu NEMA yirmi üç motorunun iki yüz kilogramlık yükü kaldırabildiği görülmüştür. Tabla elli milimetre çapında iki milimetre kalınlığında döküm levhadan imal edilmiştir. Döner tabla mekanizması için ise bir adet NEMA on yedi motoru kullanılacaktır. Aracın yatay eksendeki hareket mekanizmasında yataklı rulmanlar ve dişliler kullanılmıştır. Motorların şaseye bağlantısı döküm saclarla desteklenmiştir. Bu sistemde iki adet D C redüktörlü enkodörlü motor kullanılmıştır. Bu iki motor aracı yüklü halde sıfır nokta kırk yedi metre bölü saniye hızla götürebilmektedir. Aracımıza güç kaynağı olarak iki adet on iki volt yirmi dört amper saatlik jel akü kullanılmıştır. Aracımız maksimum yük altında yaklaşık olarak bir buçuk saat çalışabilmektedir. Aracımızda haritalama ve Q R kod okuma görevlerini gerçekleştirmek için LiDAR, Raspberry Pi kamera ve Raspberry Pi beş kullanılmıştır. Elektronik kutusunda ise motorlarımızı sürmek için B T S yetmiş dokuz altmış B, T B altmış altı sıfır sıfır, A kırk dokuz seksen sekiz motor sürücüleri, yerli olarak geliştirdiğimiz güç dağıtım kartı ve sensör kartımız bulunmaktadır. Güç dağıtım kartımız beş volt, on iki volt ve yirmi dört volt çıkış verebilmektedir. Sensör kartımızda E S P otuz iki mikro denetleyicileri, M P U altmış elli, M Q beş gaz sensörü, akım sensörü, voltaj sensörü, H X yedi yüz on bir A D C, buzzer ve ağırlık sensörü pinleri bulunmaktadır. Acil durumlarda kullanmak üzere acil durdurma butonumuz vardır. Görmüş olduğunuz kabuk ise tamamen yerli olarak atölyemizde cam elyaf ile el ile yatırma yöntemiyle üretilmiştir. Aracımız ileri, geri, sağa ve sola manevralarını gerçekleştirecektir. Aracın bilgisayardan verilen bir komut ile harekete başladığı, çizgi takibi yaptığı, engel gördüğünde durduğu, senaryo icabı sağa ve sola dönebildiği gösterilecektir. Aracımız şu anda haritalama görevini icra etmektedir.
Java, C S S ve H T M L kullanarak web tabanlı bir yer istasyonu arayüzü oluşturulmuştur. Yer istasyonu yetkisiz müdahaleleri önlemek için şifrelenmiştir. Yer istasyonundan aracın anlık verileri izlenebilmekte, otonom manuel kullanma modları arasında geçiş yapılabilmekte ve acil durumlarda doğrudan müdahale sağlanabilmektedir. Ayrıca araç verileri ekranından anormal durumlarda operatör uyarılmaktadır. Yer istasyonumuzun güvenlik sekmesinde aracı çalıştırmadan önce ve çalıştırdıktan sonra çıkabilecek hata ve arızalara yönelik çözüm yolları ve uyarılar bulunmaktadır. R O S sekmesinde haritalandırma anlık olarak takip edilebilmektedir. Düz zemin üzerinde bir noktadan başka bir noktaya istemli ve dengeli bir şekilde hareket edebildiği ve yükü alıp doğru alana bırakabildiği gösterecektir. Acil durdurma butonu döndürüldüğünde sistemdeki güç akışı kesilip bütün motorlar duracaktır. Aracımız yarışmada genel olarak kullanılan kaldırma sistemlerinin aksine benzersiz bir tasarıma sahiptir. Kaldırma sistemimiz dişliler, step motor ve vidalı milden oluşmaktadır. Ayrıca kaldırma sistemimiz döner tablo mekanizmasına sahip olacaktır. Bu sayede yükümüzün açısal momentumu sıfıra eşitlenecek ve dengesi korunacaktır. Aracımızın yatay hareket mekanizmasında tahriği motordan direkt tekere vermek yerine iki adet yataklı rulman kullanarak teker milindeki istenmeyen eksenel hareket sıfıra indirilmiştir. Motorun hareketini dişliyle birlikte tekerin miline ileterek motor şaftındaki olası zorlanma sonucu motorun zarar görmesinin önüne geçilmiştir. Kabuk ise takımımız tarafından yerli olarak el ile yatırma yöntemiyle cam elyaftan üretilmiştir. İlerleyen günlerde astarı ve boyası yapılacak olan kabuğun gerekli delikleri delinerek araca montajı gerçekleştirilecektir.